Depremde neler yaşadınız? Dört büyük sarsıntının üçüne evde yakalandık. Evin dışına çıkamadık. Verilmiş sadakamız varmış. Allah korudu. O anlarda insan kendisini çok aciz hissediyor. İlk sarsıntıda hanım deprem oluyor diye beni uyandırdı. Çok hissetmesem de haydi kaçalım dedim. Çocukları toparlarken sarsıntı dindi. Fakat öyle böyle bir sarsıntı değildi. Bir insanın sizi sallamasına hiç benzemiyordu. Sanki içinizdeki enerji boşalacak ve olduğunuz yere yığılacaktınız. Binadan çıktık. Dışarısı çok soğuktu. Yağmur yağıyordu. Biz ise üzerimize bir şeyler alamamıştık. Eşofmanla dışarı çıkmıştık. Ayağımızda çorap bile yoktu. Pazar yerine sığındık. Orada iki, iki buçuk saat durduktan sonra üşümüş ve ayakta durmaktan yorulmuştuk. Eve gidip hem sabah namazını kılayım hem de sizlere tabure, battaniye ve giysi getireyim dedim. Eve gittim. Sabah namazını kıldım ve çocuklara söylediğim şeyleri getirdim. üç dört saat daha bekledikten sonra artık artçı sarsıntılar da geçmiştir diyerek eve girdik. Biraz dinlenelim dedik. Bu kez öğle üzeri uyandığımızda ikinci sarsıntı oldu. Bina yedi katlı, beşinci katında oturuyoruz. Merdivenlerden inerken diğer insanlar da bizim gibi düşünmüş ve her daireden birer ikişer kişi çıktığını gördük. Aşağı indiğimizde etraf toz dumandı. Çünkü sağ ve sol tarafımızdaki iki bina çökmüştü. İnsanlar öteye beriye kaçışıyordu. Trafik tıkanmış, insanlar mahşeri andıran bir arayış içindeydiler.
Evet.
Artık iş ciddi, şehri tek, terk etmeliyiz dedim. Dolmuşlar, otobüsler çalışmıyor. Metroya gittik, o da çalışmıyordu. Yakınlarımızı aradık. Hanımın dayısının oğlu gelip bizi aldı ve Adana'nın yakınındaki teyze ve dayıların köyüne götürdü. Şehirden ayrılmadan önce çöken iki binanın da yanına gittim. on dört katlı bina moloz yığını haline gelmişti. Başında üç beş insan vardı. Fakat arama kurtarma adına bir şey yoktu. Pazartesi deprem oldu. Ben üç gün sonra perşembe günü alışveriş için şehre geldim. Evin yanına vardığımda iki binanın da harfiyatını kaldırmışlardı. on gün köyde misafir kaldıktan sonra evimize geri döndüm. Zira dershanede derse giriyorum. İşbaşı yapacağım. Evde cumartesi pazar Akşamları yattık. Pazartesi işe gittim. Akşam eve döndüğümde yemek yerken tekrar sarsıntı oldu. Tam düzenimizi kurmuşken tekrar aşağı indik. İnsanlar tekrar bir yerlere gitmeye çalışıyorlardı. Akşam dokuz buçuktu. Bizden başka kimse sitede kalmamıştı. Biz de bir yerlere gitmeliyiz diye düşündük. Yine dayının oğlu aradı ve bizi tekrar köye götürdü. Köyde iki hafta kalmıştık. Onlara daha fazla yük olmamak için ertesi gün bilet alıp İstanbul'a gittim. İstanbul'da bacımda ve abimde kaldıktan sonra Tekirdağ Çorlu'ya geçtik. Şimdi çocuklar orada, ben ise işlerimden dolayı Adana'ya döndüm. Üç gündür camide kalıyorum. Camide yatarken Allah'ın işine bak. Bu zamana kadar hiç camide yatmamıştım. Bu iş vesile oldu dedim. Kürsünün yanında yattım. Gece rüyada güzel şeylere de şahit oldum. İlk sarsıntından bir iki gün sonraydı. Rüyamda yıllarını iman Kur'an hizmetine vermiş, Hazreti Ebubekir radıyallahu anh gibi servetini bu yolda infak etmiş, sonra ömrünün son zamanlarında zindana atılmış ve burada şehit olmuş büyük bir zatı gördüm. Adana'ya gelmiş, adeta otağını buraya kurmuştu. Kendisiyle biraz sohbet ettik. Uyandığımda belki de bu zatların yüzü suyu hürmetine Rabbim bizi korudu dedim.